Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kedilerle ilgili ilginç bilgiler vereceğim. Umarım beğenirsiniz. Başlayalım. Kedilerin gö- görüş açısı yüz seksen beş derecedir. Kedilerin normalde e, vücut sıcak vücut sıcaklıkları otuz sekiz derecedir. Mırıltı sesini çıkaran tek hayvan kedilerdir. Ortalama kedilerin ömrü on altı on beş yıldır. Kedi, e, kediler insanlardan ve köpeklerden daha iyi duyu-, duyarlar. Kedilerde iki yüz otuz tane kemik bulunur. Kedilerde köprücük kemiği bulunmaz. Çok eski dönemlerde Mısır'da kedi öldürmek, öldürmek, e, kedi öldürmek kendinizi öldürmekle cezalandırılmaktadır. Kediler karanlık, karanlıkta, e, altı, insanlardan altı kat daha iyi görüyorlar. Eğer kedilerin bıyıklarını keserseniz kedilerin dengesi bozulur. Kediler, kediler, <laughs> kediler hayatını, kediler hayatının üçte ikisini uyumakla geçirir. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz alttaki beğenme butonuna basın. Ee, yorum yapmayı unutmayın ve özellikle de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.